Merhaba arkadaşlar. Öncelikle ben Swondy, kendimi tanıtayım. Ben Swondy. Uzun zamandan beri video atmıyordum. Brawl Stars'a tekrardan geri döndüm. Şu an telefondayım arkadaşlar. Sesim kötü geliyor olabilir. Ee, arkadaşlar mega kutular, başlıktan gördüğünüz gibi mega kutular geri dönüyor. Nasıl diye sorur, e, sorarsanız, yani Brawl Stars bildiğiniz gibi ipucuları yani paylaşmayı seviyor. İpucu verip sonradan bir şeyler getiriyor falan filan ya. Burada da yeni sezon geldi mesela. Yeni sezonda zaman geri dönüyor anlamında e, kum saatleri falan vardı. Emojiler falan vardı. Brawl Plus alınca falan çok geliyor. İşte onu geçelim mi arkadaşlar? Konumuza dönelim. Ee, Brawl Stars ipucu verdi ve bize e, kutular yüzde doksan dokuz ihtimal geri geliyor arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Videosu vardı zaten. Attığı videoda, Brawl Stars'ın attığı videoda, yani bayağı geçti de aradan. Şöyle en baştan izleteyim arkadaşlar ben size.
It's Brawl Talk!
A weird cupid from the swamp.
A little K-pop singer.
Sands of Time skin.
Ragnarok skin.
A new ranked mode.
With a new star drop.
A new solo mode, new hypercharges, and more.
<clears throat> Burada bir görsel var arkadaşlar. Zaman kırılıyor orada küre. Ve zamanı geri aktarıyorlar. Yani zaman geri dönüyor anlamında bir mesaj iletiyorlar bize. Geri geliyor falan filan. Hop, burada mega kutu. Yani kutular geri geliyor anlamında e, bir ipucu veriyorlar bize. Yani arkadaşlar kutular geri geliyor mu? Tam belli değil ama. Ben de bunun üstünden araştırmalar yapıyorum hala. E, yüzde doksan dokuz ihtimal geliyor arkadaşlar. Yani yüzde doksan dokuz ihtimal çok yüksek bir ihtimal olduğu için geliyor demek arkadaşlar. Mega kutular en kısa süre içerisinde geri gelecek. Brawl Stars e, bu konuda büyük ihtimalle yazılımlarını falan hazırlıyor. Belki de bu gelecek yeni sezonda bile gelebilir ya da diğer sezonda gelebilir arkadaşlar. Süre belli değil ama Brawl Stars'ta kutular elbet bir gün geliyor. Zaten oyun oynanmaları falan düşmüştü. Elbet gelecek yani. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın bu arada.